Evet, gördüğünüz gibi A Haber olarak ZDF'nin olduğu yere geldik. ZDF'li görevliler Türk tercümanımıza kameramızın ZDF'nin olduğu tarafa değil başka tarafa, yani şu anda arkamda gördüğünüz boşluğa bakarak anca anons yapabileceğini söylediler. Biz kendilerine basın özgürlüğünden bahsettik ve kendileri şunu söylediler bize: biz ancak bir talimat aldık. Bu talimat gereği bunu yapabiliyoruz, size çektiremiyoruz. Hatta bakın burada bayrakları var. Bayraklarını dahi çektirmek istemediler bize. Yani basın özgürlüğünden bahseden, Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret eden Mizah adlı bir program yayınlayan Almanya'nın ikinci büyük kanalı ZDF, bakın bizim binanın önünde dahi durmamızı istemedi. Bakın şu anda, bakın görüyorsunuz, şu anda işaret yapıyorlar. Bizim çektirmemizi istemiyorlar. Bakın nasıl bizi şikayet ediyorlar, görüyorsunuz. Burada basın özgürlüğü var diyorlar. Hemen döndük bu tarafa. Döner dönmez görüyorsunuz. Hemen çıldırdılar adeta. Gittiler orada. Bizi şimdi şikayet edecekler. Belki de bizi polise aldıracaklar. Aldırsınlar, fark etmez. Biz burada yayınlarımızı yapacağız, anonslarımızı yapacağız. Burada basın özgürlüğü varsa, Saffet abi, basın özgürlüğü varsa burası cadde.
Ben onları anlattım deminden beri.
Anlattın mı?
Anlat.
Biz burada yapabiliriz ama bize sanki burası askeri üsmüş gibi burayı kamerayı doğrultma, bu tarafa doğrult demede saçma.
Özel bir şey almamız lazımmış.
Basın özgürlüğünden bahsediyorlar, biz de geldik yani.
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
<laughs> Biliyorum da. Yani sizi şöyle alayım bir dakika, şöyle bir alalım. Yani biz burada kameranın bu tarafa dönmesi neyi çekeceğiz? Biz ZDF'yi çekeceğiz. Bizim haber şeyimiz ZDF. Onu söyle, ZDF ile ilgili.
Yapacak bir şey yok.
Ne diyorlar?
İçeri giremiyoruz.
İyi, tamam. Nerede? Şurada mı yapacağız?
Yok bir şey. Buradan bu tarafa çekebiliyorsun.
Biz kamerayı bu tarafa alamaz mıyız?
Yok.
Ya askeri üs değil burası.
Yapacak bir şey yok.
İyi, tamam. A Haber yazboz olarak Almanya'nın ikinci büyük kanalı ZDF'nin önündeyiz demek istiyoruz ama önünde değiliz. Çünkü buraya geldiğimizde hemen görevliler geldiler. Bize burada ZDF'nin ön tarafını bile gösteren bir görüntü çekemeyeceğimizi, ancak arkada boşluk olan yeri çekemeyeceğimizi söylediler. Biz buraya neden geldik? Burada geçtiğimiz günlerde mizah adı altında ZDF televizyonu başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere Türkiye aleyhine ağır hakaretler ve küfürler içeren bir program yayınladı. İşte biz onunla ilgili bu programın neden yayınlandığını, neye binaen yayınlandığını sormak için ZDF'nin önüne geldik. ZDF'lerle görüşeceğiz. İzin verirlerse bize, basın özgürlüğü varsa ve izin verirlerse içeri gireceğiz. Genel Yayın Müdürü'yle ve Genel Müdürü'yle görüşüp bununla ilgili kendilerinden görüş alacağız. Tabii bizi kabul ederlerse. Evet, ZDF yetkilileriyle görüştük. Bize içeriye kabul edemeyeceklerini söylediler. Biz kendilerine içeri girmek istediğini söyledik. Ancak arkamız dönük olarak çekim yapabileceğimizi söylediler. Biz buranın askeri üs veya bir herhangi polis merkezi olmadığını izah ettik, söyledik. İçeri girmek istediğini söyledik. Kabul etmediler. Hatta Şunu söylediler. Kesinlikle kameranızı bizim bulunduğumuz yere çeviremezsiniz. Arkanız dönük anons yapacaksınız. Arkanız dönük çekeceksiniz diye talimat gelmiş. Bu şekilde istediler. Ama biz onları dinlemiyoruz. Çünkü eğer Almanya'da basın özgürlüğü varsa bizim de basın özgürlüğümüz var. Biz de onların ZDF'nin önünden bu anonsları size yapıyoruz. Buradan olan gelişmeleri size aktarmaya bu şekilde devam ediyoruz. Tüm engellemelere rağmen A Haber Yazbuz ekibi olarak kameraman arkadaşım Taha Hazar'la birlikte ZDF'nin önündeyiz. ZDF'nin önünde bakın, eğer bizi içeri alsalardı biz kendilerine bu binaya gitseydik şunu soracaktık. Ne zamandan beri basın özgürlüğü adı altında Cumhurbaşkanı'na ya da ülkelere hakaret ve küfür ediliyor? Bu basın özgürlüğü müdür? Bunu soracaktık. Ancak cesaret edip bizi içeri alma duyarlılığını, misafirperverliğini ve sözde basın özgürlüğünü bize gösteremediler. Aldığımız bilgilere göre Alman ZDF televizyonu yetkilileri bizim burada çekim yapmamızdan rahatsız olmuşlar. Güvenlik çağırmışlar. Basın özgürlüğü olduğunu söyleyen ZDF televizyonu bu güvenlik aracılığıyla sanıyorum bizi buradan göndermek isteyecekler. Ama biz basın özgürlüğü olan Avrupa'nın en büyük ülkesinde bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz ve buradaki çalışmamızı yapmak ve bitirmek istiyoruz. Görüyorsunuz Almanca bize burada durmamamız gerektiğini söylüyor güvenlik görevlisi. Çünkü oradan talimat aldı. O talimat gereği de bizi burada tutmak istemiyor. Biz içeri girmiyoruz söylediği için. Ama buradan çekim yapamazsınız. Kamerayı da buraya doğrultamazsınız diyor. Biz de çalışmamızı yapmak istediğimizi, çünkü basın özgürlüğü olduğunu söylüyoruz. Çalışmamıza devam ediyoruz. Türkiye aleyhine ve Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhine çeşitli ağır hakaretler, hatta küfürler eden Alman ZDF televizyonuna karşı burada özellikle Türkler çok tepkili. Bunun sebebi şu, çünkü Türkler diyorlar ki biz çocuklarımızla, ailelerimizle Alman ZDF televizyonunu izliyoruz. Hatta Almanlarla birlikte izliyoruz ve bu ağır hakaretleri, hatta küfür derecesine varan hakaretleri televizyonda mizah adı altında dinlemek istemiyoruz diyerek buraya geldiler ve protesto ettiler. Hatta şunu söylüyor Türkler, biz bu Alman ZDF televizyonu bizden her ay para alıyor diyorlar. Bu parayı da çalışanlardan ücretten alıyorlar, çalışmayanlara da devlet veriyor. Yani Alman ZDF televizyonu Türklerin aldığı parayla Türk halkına ve Türk devletine karşı ağır hakaretler yapıyor. İşte Türkler buna tepki gösteriyorlar.
Saat burada 1.30, yaklaşık bir saatten beri ZDF'nin önünde bekliyoruz ve çekimleri yapıyoruz. Burada yetkililer tekrar haber gönderdik, görüşmek istediğimizi söyledik. İstanbul'dan A Haber'den geldiğimizi söyledik. Bize kesinlikle görüşme olmayacağını söylediler ve yeni bir şey öğrendik. Bir talimat vermişler personeline. Sakın dışarıya çıkmayın ve bahçede dolaşmayın. Çünkü İstanbul'dan A Haber geldi. Eğer dışarı çıkarsanız size sorular sorar, cevap vermeyin şeklinde bir çalışanlara bilgi vermişler. O yüzden bakın burada hiç kimse yok şu anda. Geldiğimizde bazı çalışanlar dışarıda dolaşıyorlardı. Şimdi tek tük içeriye ziyaret etmek isteyen turistler gidiyor. Ancak verilen talimat kesinlikle personelin bahçeye ve hatta şu dışarı çıkmaması yönünde bir talimat vermişler. İşte o da A Haber yazboz korkusu. Yani basın özgürlüğü olduğunu söyleyen ZDF televizyonunun kendi çalışanlarına uyguladığı sansür ve basın kısıtlaması olarak bu bugün tarihe geçecek. Bizim burada olmamızdan Alman ZDF yetkilileri oldukça rahatsız oldular. Basın özgürlüğü var ya, o yüzden biz de bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz. Bakalım ne konuşuyorlar. Bakın görüyorsun, elleri cebinde gayet çok kaba bir şekilde duruyor, görüyorsun. Elleri cebinde, bakın bir Alman ZDF görevlisi elleri cebinde ve hareketleri görüyorsun, elleri titriyor. Yani o kadar rahatsız oldular ki bizim gelmemizden. Yani bir yönetici, düşünebiliyor musunuz? Bir misafirine karşı elleri cebinde ve elleri hakaret eder bir şekilde konuşuyor. Adeta sinirden böyle titriyor. Görüyorsunuz yani Almanya'daki basın özgürlüğünün geldiği noktayı görüyorsunuz. Yani Türkiye'ye karşı, Cumhurbaşkanımıza karşı, Türk halkına karşı olmadık hakaretler eden, olmadık laflar söyleyen, küfürler eden Alman ZDF televizyonunun yetkilileri bakın nasıl bu şekilde kaba bir şekilde duruyorlar ve burada bizim bulunmamızdan rahatsız oluyorlar. Evet, biz de burada bulunarak onları rahatsız edeceğiz. Nasıl onlar küfür ederek, Türklere karşı hakaret ederek, Türk halkına karşı hakaretler yaparak rahatsız ediyorlarsa biz de bu şekilde buraya girip basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanıp onları rahatsız edeceğiz. Bakın görüyorsunuz, elleri cebinde. Bakın kameraman arkadaşım gösteriyor size. Bu mudur misafirperverlik? Bu mudur misafire karşı tavır? Elleri cebinde kaba bir şekilde. Bakın buradaki kişi ZDF'nin yöneticisi, üst düzey yöneticisi. Görüyorsunuz konuşmalarını. İşte Almanya'daki durum bu. Almanya'daki basın özgürlüğü, Almanya'da kendilerince yaptıkları basın özgürlüğü bu. Görüyorsunuz, tavırları görüyorsunuz.
Hemen sol tarafında da güvenlik var. Bakın güvenlik çekmeyin diyor. Abi biz bir şey yapmıyoruz. Çünkü burada biz de yayın yapıyoruz. Onlar Taksim Meydanı'na geldiler, yayınlar yaptılar. Onlar Güneydoğu'ya gidiyorlar, yayınlar yapıyorlar. Basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanıyorlar. Biz de basın özgürlüğünü kullanıyoruz ve burada ZDF'nin Türkiye'ye karşı yaptığı hakaretleri, küfürleri sormak için geldik. Ama onlar bizi içeri alamadılar ve görüyorsunuz bu şekilde bu tavır sergiliyorlar.
ZDF daima Türklerin en açık bir şeyini bulsa hemen onu büyüterek çok büyük bir kampanya yaptırıyor. ZDF daima Türklere düşman oldu bu devlette. Ben burada 40 senedir buradayım. Ben bunu daima her sene görüyorum.
O şirinler de Türklere hakaret mi ettiler?
Evet, umumi eve düşmüş bir kadın rolünü vererek öyle bir şeyler durmadan onu oynattı. İşte Türk kadını.
Bir Türk kadını cehenneme düşmüş gibi gösterip onu oynattılar.
Evet. Onu oynattılar. Biz onu kaç sefer protesto ettik. En sonunda 3 sefer, 3-4 sefer oynattılar, sonradan kaldırdılar. Yani baktılar milleti şey olmuyor.
Siz protesto etmeye gittiğinizde sizi içeri almadılar.
Almadılar. Kapıdan döndürdüler. Ben sadece oranın fotoğrafını çektim arkadaşlarımla. Bizim Türk basınına verdik. O da belirli bir gazetelerde çıktı.
Peki ZDF bunu neden yapıyor? Amacı ne?
Amacı istemiyor Türkiye'yi. Bugünkü 3. köprüyü, 3. havalanını asla istemiyor. Çünkü Frankfurt'u göz önüne alıyor. Bunu daima bilerek yapıyor yani.
Yani Türkiye'den gelen kalkınma, büyüme hızı ve yatırımlar bunu rahatsız mı ediyor ZDF'yi?
Elbette her zaman rahatsız ediyor. Çünkü Almanya'nın Berlin havaalanı asla yapılamıyor ve yapılamayacak da. 3-4 sefer ihale oldu, halen bitmedi, halen de bitmeyecek.
Bu yüzden hedefe hükümeti ve Erdoğan'ı alıyorlar.
Erdoğan'ı hedef alıyorlar, evet. Erdoğan'ın kalkındığını ve Türkiye'nin kalkındığını asla istemiyorlar.
ZDF'nin her gün yaptığı yayınlardır zaten. Yani Türkiye'nin hakkında hiç kötü, güzel düşündüklerini görmedik. Hep yorumları zaten Türkiye'nin aleyhine yani.
Bunu da basın özgürlüğüne dayandırıyorlar.
Basın özgürlüğü onlara göre basın özgürlüğü. Yani biz burada şu anda kendimiz gitsek oraya bize basın özgürlüğü yok. Yani şu anda sen gittiğin zaman sana basın özgürlüğü yok. Onlar kendine göre basın özgürlüğü var.
Peki bu neden Türkiye aleyhine yayınlar yapıyor? Dertleri ne ZDF'nin? Bir devlet televizyonu.
Var demek ki bir çekememezlik var yani. Türkiye'de yapılan işlerden dolayı, şu anda Türkiye'nin gelişmesinden dolayı yapılan bir çekememezlik. Başka bir şey.
Tek sebep bu mu? Rahatsız oluyorlar.
Rahatsız oluyor. Başka bir şey değil yani.